Buyurun emanetinizi.
Teşekkür ederim komiser bey.
Rica ederim.
Tamam efendim, teşekkür ederim.
Bana değil, bu delikanlıya teşekkür edin. Yan kesicinin sizi çarptığını görmüş, peşinden giderek onunla dövüşmüş ve çantanızı kurtarmış.
Olur şey değil.
Adın ne senin yavrum?
Yumurcak.
Yumurcak. Senin gibi akıllı, dürüst ve cesur bir delikanlıyla tanıştığımız için çok memnun olduk.
Sağ ol Palabıyık amca, ben de memnun oldum.
Al bu parayı, benim sana hediyem olsun.
Hayır, sağ olun, alamam.
Ama sen bunu hak ettin, bizim için fedakarlık yaptın.
İstemem. Para için yapmadım ki.
Israr etmeyin, bizim Yumurcak çok mağrurdur.
Hiç değilse yemeğe kalın.
Ah, teşekkür ederim, fakat hemen vazife başına dönmek zorundayım.
Ya sen yavrum? Sen bizimle yemeğe kalmak istemez misin?
Kusura bakma, kalamam abla. Biz de ekmek parasına koşmak mecburiyetindeyiz.